Ben bir kadın doğumcuyum. Bu ülkede yaşayan bir kadın doğumcuyum. Bana her kesimden genç kızlarımız geliyor. Hatta oğullarımızın da çok ciddi travmaları var. Başka bir videoda da oğullarımız için sesleniş yapalım. Ama şimdi üst üste birkaç gündür kürtaj talebi, kızlık dikilmesi talebi ve mikrop kapılması talebi gerçekten hekim olarak benim yüreğimi sızlatıyor. Anne olarak beni çok kaygılandırıyor. Ortalık artık her türlü şerefsizlik, her türlü aldatma, her türlü şiddet, her türlü sapkınlıklarla dolu. O yüzden canım kızlarım, lütfen ailelerinizle tanıştırmadığınız gizli kalan bir ilişki sizi riske sokar. Aileniz mi yok? O zaman bir öğretmeninize danışın. Öğretmeniniz mi yok? Ya devlette bir psikolog var, gidin ona danışın. Devlet hastanelerinden yardım isteyin. Devlet kurumlarından yardım isteyin. Hukuki sistemden yardım isteyin. Gidin deyin ki ben evlenmek istiyorum. Bana rehberlik, danışmanlık yapabilir misiniz? Benim annem yok, babam yok, doğru mu karar veriyorum diye. Ama siz bakın, bana neydi vaat diye soruyorum kızlarımıza. İşte hocam evleneceğine söz vermişti. Ama sen bu kadar cinsel riski üstüne aldın ve çekip gitti. Allah korusun bir de videolarını çektiyse, bir de ailene ve sana şantaj yaparsa sen işini, kariyerini kaybedersin. Ailenin başı yere düşer. Allah korusun bunun yükünü kaldıramayıp kendine zarar veren kızlarımız var. Bu suçluluk ve günahkarlık duygusundan kurtulamayan kızlarımız var. O yüzden bakın, sizi bir anne olarak, bir hocanız olarak, otuz yıllık bir kadın doğumcu olarak sizlere tekrar tekrar bir görev, mesuliyet görevimi yapmaya çalışıyorum. Sizlere tekrar tekrar bir hatırlatmaya çalışıyorum. Sizleri üzmek istemiyorum ama inanın sizlerin bu yaşadığı travmalar bizleri çok üzüyor. İnanın siz de çok üzülüyorsunuz. Anne babalarınız bu durumu duysa çok çok daha fazla üzülüyorlar ve çaresiz duruma düşüyorsunuz.